Şimdi dolmuşta gördüğünüz herkes bizden. Yani şakacı gibi. Hatta e, aramızda daha önce şakalayan arkadaşlarımız da var. Bu işi çok sevdikleri için artık şakalarda oynatıyorum onları. Daha önce şakacı değildiler. Mesela Eyüp Bey atıyorum, Yılmaz Bey değil mi? Burada bayağı kişi var galiba. Eski şakalayan arkadaşlardan. Onlar da artık şakacı ekibe dahil ettik. Artık onlar bizimle beraber şaka yapıyorlar. Şimdi şakanın konusu şu. Gördüğünüz gibi dolmuşta herkes bizden. Şaka ekibi. Dolmuşa binen yolculara şaka yapacağız. Ne yapacağımızı tahmin edeceksiniz. Şimdi buraya yerleştirdiğimiz bir cihazımız var. Ses çıkartan bir cihazımız. Ne ses çıkartıyor diye söylerseniz ağzım el vermeyecek. Sadece basayım. Şimdi sesi dinleyin. Duydunuz. Bunun ne ses oldu gayet rahat. Her şey orada belli. Ve bunu arabaya binen yolcumuzun yaptığı iddia edeceğiz. Ona inşallah umarım güzel bir kamera şakası yapacağız. Ben muavinlik yapayım dur dur. Açsana kapıyı abi, muavinlik yapayım ben. Adam bekliyor. Dur. Gele geç şu, gele geç şu, gele geç şu. Trabzon, Espiye, Tirebolu. Şaka yaptım Bayrampaşa. Buyur abi, hoş geldin atla. Ne merhabası, kafeterya mı burası ya, merhaba. Merhaba dedi ya, sanki kafeterya. Ha burada muavin benim, sen niye yazıp para şoför abi? Ha burada muavin diye aldım, beni parayla toplaysın ya. Yalı gazıyım ben burada. Ha şey versene ya, pilleri. Patlaydı gazı da. Nereye gidiyorsun ya?
Ben de ileride ineceğim abi.
Tamam sus, tamam sus, gerek. Yakında inecek olan var mı? Hep uzun benim ki araba az yakar zaten. Ne okusun amca?
Allah Allah, sen şey mi, hesap memuru musun sen ya?
Yok, soru sordum.
Ya birine soruyorsun nereye gidiyorsun, öbürüne soruyorsun.
Ne bileyim, kütüphanem burası.
Ya Allah Allah ya.
Evde okuması dolmuşta okuyorsun ya.
Kağıt var, okuyorum ya. Nüfus kağıdımıza verelim sana bari.
İkinci tur attık hala inmedin de o yüzden diyorum.
Allah Allah ya.
Bir milyon verdin, iki milyon tur attın.
Minibüs değil mi? Verdim.
Luna, Luna Park minibüsü müdür bu?
Nereden bindik arabaya?
He?
Nereden bindik?
Metris'ten bindin.
Luna Park'ın orada. O Metris'te.
İkinci defa geçtik Metris'in oradan.
Metris'te ineceğim.
E in daha iki defa geçtik. Üçüncü geçmede mi ineceksin?
Bir daha dön, dönmeyecek mi oradan?
Dönmeyecek.
Dönmese inmem, dönene kadar.
Gidiyor Trabzon'a doğru.
Olsun, daha iyi, ben Trabzonluyum zaten.
Ne diyorsun? İkiye konuştu. Akıllı ya. Sen ne öylesin?
Sanki akıllı adam yok ki bu arabada zaten.
Sivaslıyım abi.
Ne?
Sivas.
Niye bağırıyorsun sen?
Ne haber? Nereye gidiyorsun? Kız tavlaymış. Kız tavlaymışsın kız.
Evet,
Şoförcüm, camı kapat, çok ses var. Otoban sesi beni rahatsız ediyor. Ben bildiğim muavinlerden değilim.
Başka mavi bulamadın mı?
Kız tavlıyor musun? Ne, erkek mi tavlıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl yok. Ha bu kadar yarım kilo jöle var saçında. Niye yalan konuşuyorsun? Ha jöleye niye sürdün? Rüzgara karşı sert dursun diye mi? Jöle sürdün, maksat saçını yıkar mısın yatarken?
Diyorum.
Döküleyim o zaman.
Şöyle sürmedin mi bir kere? Bilmiyor musun? Şöyle süre Şunu süre.
He? Çok soğuk oldu. Bir milyon verdiler ya, soğuktan da saklayacağız onları. Sıcak olacak minibüs. Bir milyon verdi ya, halde biz oraya yarım saat. Şimdi şöyle saçını yıkamadım dökülmüyor mu yani şimdi? Akşam yıkamadım dökülmüyor mu bu?
Dökülmüyor.
He?
Dökülmüyor.
Niye? Ne duruyor bu dökülmüyor?
Saçınla niye ilgilendin bu kadar? Hayır.
He?
Hayırdır saçınla niye ilgilendin?
Süper saçım var abi.
Kıskançlık var galiba.
He?
Kıskançlık mı duydun? Ne oldu? Niye saçınla ilgileniyorsun?
Hmm. Çok güzel duruyor.
Sen de sür, sen de sür.
Sen de çalış, sen de olsun der gibi diyorsun.
Ha?
Ya şöyle dedi yedi milyon ha. Ben muavine bak cumhurum dört milyon ne diyorsun sen?
Sen de
Ben merakımdan sorarım şöyle nasıl bir şeydir diye.
şoförün saç da kalmamış senin sayende. Bak şoförde saç bile kalmamış. Sen yine jöle sürecek saçın var.
Bir milyon verdi ya şimdi arabaya bindi ya. Dili de bu kadar. Her şey bir milyonda bitiyor. Sen nereliydin lan?
Ben Sivaslıyım.
Niye bağırıyorsun?
Ne oluyor ya?
Yaptı arkadaşlar bu ne?
Ne yedin?
Ne?
Ne yedin?
Ne oldu abicim?
Abi nedir?
Ha?
Ent değil işte, jöle sürmekle olmuyor işler işte. Buraya tutarsın, altta tutacak. Anladın mı beni?
Anlamıyorum ben.
Beni anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Neden bahsediyorsun? Açıklasana.
Daha ne kadar açık konuşuyorduk. Mesela açmışsın sen zaten, vermişsin dışarıya.
Tamam biraz jöleyi de ne, ne, ne demek istiyorsun anlamadım ben.
Kaçırdın ya, gaz kaldı.
Bir şey mi oldu ya?
Kokuda baba gaz.
Benden. Dedektörüm var arkadaşlar size. Nereden biliyorsunuz benim yaptığımı?
E ses oradan geldi.
Arkadaşlar burnumuz var.
Ha?
Dedektöre ne gerek var?
Ne?
Burnumuz var. Oradan koku ses geldi.
Buradan oraya koku mu geldi?
Ses geldi.
Yani o kadar güzel
Ses geldi, ses.
Ya yandan geldiyse ya?
çalıyorsun ki oradan buraya geliyor. Evet.
Hangi yandan?
Ya yandan geldiyse?
Ya bırak şimdi sen de yalandan yere burada.
Belki belki abi, abiden geldi ya belki.
Ses yapıyorsun, osuruyorsun burada, bir de atıyorsun ortalığı.
Sen de mi duydun? Ben yapmadım.
Ya ben, ben, ben,
Ben yapmadım.
Ben de duydum abi.
ya bırak ya.
Ya üstüne Allah'a bak kardeşim. Ben yapmadım ya.
Yalandan yere.
Ben niye yapmadım?
Adam oradan buraya diyor, sen bizi atıyorsun ya.
Tamam beyler, muavinimiz, muavin konuşuyor, sessizlik, muavin konuşuyor, sessizlik.
Sen duydun. Ya ben duymadım.
Muavin konuşuyor, sessizlik.
Sanki pilot konuşuyor. Pilotunuz konuşuyor, muavininiz konuşuyor gibi bir şey yani.
Aa gene kokuyor.
Bu ne ya?
Sen yaptın o zaman ya.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Niye, niye böyle yapıyorsun?
Ses geliyor buradan, sen yaptın diyorsun ya.
E nereden biliyorum benden ses geldiğini?
Niye o zaman ben sana senden geliyor.
Bak çok fazla söylüyorsun. Büyük ihtimalle senden geliyor.
Ya bırak ya. Burada leş gibi yaptın arabayı, ondan sonra
Kardeşim ya aşağı ya da atacağız seni aşağı ya.
Bunlar senin akraba falan mı ya?
sen yaptın.
Hepsi bana yükleniyorlar. Sen yaptın bence ya.
Tanımıyorum, tanımıyorum. Zaten buna uyuz oldum.
Spreyi.
Çok hayret bir şey ya.
Kaptan ver o spreyi.
Sen orada çok bekledin mi araba?
Sen yemek yemedin, ben bekledim.
He bekledim.
İkimizden biri yaptı. Ya
Tabii orada
Ne bu ya?
sen yaptın ya ben yaptım. Baksana bu kadar insan yalan söylüyor.
orada bekledin.
Az dur tamam, getir bakayım oraya, getir bakayım.
Üşüdün.
Dur dur.
Hayır. Abi nasıl? Ya ıslandım ya abi.
Ya bana sıkma, bana sıkma kardeşim ya, bana sıkma ya.
Ya sen de az değilsin abi, cüz.
Niye sen üzerine almıyorsun?
Ya bana sıkma ya, bana niye sıkıyorsun ya?
Aynı koltukta oturuyoruz, aynı parayı
Cüz.
Ya koltuk, ya bırak ya,
veriyoruz ya.
Seni cüssen...
orada üşüdüm geldim burada.
Babacığım bir saniye, pilotunuz konuş, pilot demişim, muavininiz konuşuyor. Senin bütçen şey, cüssen de müsait o yüzden.
Ya ya bana sıkma kardeşim, bana niye sıkıyorsun ya?
Evet evet. Siz arkadaşımsınız. Muhabbet burası yanmasın Muhammed Bey.
Ya yok Allah Allah, sen istiyorsun bana sıkacak ya.
Ha bu nedir ya? Yiğiler, yiğiler, yiğiler dolmuşu buluyorlar ya.
Allah Allah ya. Soğukta duruyorsun, üşütüyorsun, arabaya biniyorsun ya.
Abi vallahi o kapatmıyor, o kadar keskin bir pis koku ki. Harbiden kapatmadı ya.
Ne ya?
Koklayacaksın. Sen de yapma kardeşim, muavinin daha seni savunamayacağım ha.
Yapmadım abicim, ben yapmadım diyorum. Nasıl inandıracağım sizi?
Adam diyor.
Nasıl samimiyetime inanmıyorsunuz anlamadım ki. Bu abi bak hiç konuşmuyor, bu yaptı muhtemelen.
Ya samimiyet...
O abi orada soğukta durdun, soğukta durdun, bindin arabaya.
Sen mi yaptın?
E sen nerede durdun gelirken?
He, ben arabadaydım, yarım saattir arabada tur atıyorum ha. Görmüyor musun trafiği?
Yarım saattir burada...
Trafiği görmüyor musun?
Ha, yarım saattir bu arkadaşları tanıyorsun, bana yükleniyorsun, normal.
Adamdan benim işim olmaz.
Sen git yerini değiştir ya, git yerini değiştir.
Ya sen ben
Hocam ben size yer değiştireyim.
Ben yapmadım diyorum ya.
ya sen ben kaptan, ben
Sen
Ya abi dur
kaptan.
gel gel.
ya.
Gel tombili gel.
Hayret bir şey ya.
Gel yavaş. Brr, brr. Yavaş. Brr. Düşer düşer.
Tamam gel abi şöyle.
Gel.
Sen geç hocam.
Yine suçu bana atacaksınız ama anlamadım ki ben.
Tamam sen geç hocam.
Geç usta.
Şoför bey camını kapat, yolcularım üşüyor.
Kapı abi ses daha çok gidersin. Nereden geliyor? Bu ses nereden geliyor?
Ya şimdi, şimdi de mi ben yaptım bunu?
Ya abiciğim sesi bulalım sesi.
Ya kardeşim buraya ses senden geliyor ya.
Lan bir şey dönüyor burada, çözemedim ki.
Ya motoruna sahip çık ya.
Gelen giden.
Ne yapacağız ya?
Motoru almışsın burada bizi.
Baba sen bak bir şey söyleyeyim bak bak sana bir kıyam olsun.
Oo.
Söyle abi.
Benim sanayide tanıdığım bir usta var.
Bak ya.
Sen conta yakmışsın baba.
Çözdüm olayı yani, doktorun da var.
Sen conta yakmışsın, istemeden o elinde olmadan gidiveriyor, anlatabildim mi?
Ya ben yetmiş yaşında mıyım ben? Anlamadım ki nasıl oluyor bu iş ya.
Nasıl olmuyor ya?
Ya conta erken uyanmış olabilir, anladın mı? Contadan contaya fark var.
Yapmadım diyorum ya.
Sahip çık kardeşim, kendine sahip çık ya.
Allah Allah, yapmadım arkadaşım ya.
Yapmadın da kokarca gibi geliyorsun ya.
Ya var ya yola gidiyorum. Başımda bir sürü problem var.
Kokarca gibisin ya.
Hocam, hocam,
Bırak bırak.
Kafamda bir sürü hesap var, kitap var.
hocam, tamam zaten, hocam zaten bitime az kaldı.
Sizle uğraşıyorum ya. Ben anlamadım. Yapmadım diyorum.
Bir şey diyeceğim kardeşim bak. Bitime zaten az kaldı.
Allah Allah.
Verdiğim bir milyon bak dört milyonu kaldı koku harcadım. Önemli değil. Sana sağ olsun, sana feda olsun. Ama lütfen contana sahip çık.
Tamam abicim ben yapmadım. Bak, bak yine ses geliyor ya Yine geldi ses.
Ya beni rahatsız etme ya.
Ha?
Geldi yine ses geldi.
Ya senden geliyor, benden mi geliyor?
Ha ben hem konuşuyorum hem bu sesi çıkarıyorum.
Yani maşallahım var, hem konuşuyor ki.
Anlamadım ki ben. Ha, süper yani.
Yukarıdan zorlanınca alttan bırakıyorsun sen ha.
Ya bırak abi ya.
Tamam beyler sessiz olun. Hocam o zaman sen konuşma, sen konuşunca alta vuruyor galiba.
Aynen abi.
Muavin Bey size gaz maskesi bulundurun arabada yani.
Tamam canım hadi dön önüne. Sen konuşunca alta vuruyor, lütfen konuşma. Abi nedir ya? Ne pis bir arabadır bu, lanet olsun ya. Lanet olsun ya.
Allah Allah ya, sen nereden biliyorsun?
Ya belki de şoför yapıyor. Bu adam da yakın bize.
Ya tamam hocam.
Ha, gaza bastıkça gaza geliyor adam belki.
Ala bu kok. Ala bu kokuyu ya. Ala bunu ya.
Sık abi kendine de sık.
Ya muavinliği de bırakıyorum, lanet olsun ya.
Ya nereye bırakıyorsun? Belki adam yapıyor.
Ya bırak abi işte, ben muavinliği de bırakıyorum.
Delirdin her şeyi, heyecan yapıyorsun.
Lanet olsun ya.
Sen yapıyorsun belki de ya.
Abi ben her gün sizin ağız kokunuzu çekeceğim, bir de sizin
Hadi attın aptalı bak.
Ya sor ya.
Ya demin bak kokuyor, şimdi ağız kokuyor.
yerlere bir de onu çekeceğim değil mi?
Beni buraya niye oturtturdunuz abi ya?
Senin de kendinden geldin kardeşim.
Allah Allah ya.
Yapmadım diyorum arkadaşım. Deli miyim ben ya?
Patron ben bırakıyorum yani işte. Ben bu yolcuların hem ağız kokusunu çekeceğim, hem bunların şey kokusunu çekeceğim. Bu nedir ya?
Ya.
Nedir bu ya?
Yani ayıp sana ya.
Nedir ya? He?
Sesi duydun mu arkadaşım sen?
Sivaslı. Sivaslı. Nedir bu ya?
Duydun mu?
Senden geliyor.
Haklısın abi, haklısın.
Senden geliyor abi.
Ya öbür tarafta iki, iki elim yakanda olur yalnız. Duydun mu?
Olsun kardeşim.
Hem osuracaksın hem de orada elini yakasından bu tutacak adamı.
Rahatsın yani. Ya sen de spekülasyon yapma ya.
Ha diyorsun ki öbür tarafta, tamam diyorsun ki ama adama diyorsun ki öbür tarafta iki eli yakanda olacak.
Geldikçe veriyorsun adamla gireceğiz diyorsun tartışmaya. Belki de şoför yaptı. Ben...
Hocam.
Ha.
Kurban olayım ya. Ne yedin ya? Kurban olayım sen. Ne yedin ki bunu böyle takır tukur takır tukur.
Söyle, söylemeyeceğim kardeşim ya. Anlatamıyorum.
Maşallah var ya. Yani kabul ediyor yaptığını yani.
Ben anlamıyorum. Ben yapmadım diyorum ya.
Ha.
Ya arkadaşım bak başka birisi yapıyordu yanında, o da kokuyu aldı.
Ben rahatım ya.
Nasıl sen yapıyorsun?
Ya hiçbiriniz inmiyor mu anlamadım. Bu kadar şikayet ediyorsunuz. Niye inmiyorsunuz anlamadım ki.
Ama oradaki arkadaş
İnelim gideceğim nereye?
Şimdi ben yalan, yalan konuşuyorum yani.
sen hala diyorsun ki ben yapmadım.
Sen in. Ama ben ineceğim. Benden sonra şu arkadaş başlayacak. O zaman göreceğim ben sizi.
Ya sen indikten sonra olursa tamam eyvallah.
Ya tamam abi.
Ama yüzün de kızarır.
Ha, indikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Ar arkamdan
Hakikaten adamın yüzü de kızarmıyor. Doğru söylüyorsun ha. Yapıyor yapıyor ondan sonra da babacığım.
Ya indim indik ya yapıyorsunuz ya. Ben bunu anlamıyorum.
Ha.
Bak ben ses çıkartıyorum. Sen hem ses hem koku çıkartıyorsun.
Ya bu buna saldırın hadi. <laughs> Ben anlamadım.
Niye saldıralım? Ağzıyla yapıyor adam, senin arkanda yapıyorsun yani.
Oo, arkalar önler.
Benim gibi filtre taktım. Bak ben filtre taktırdım, kokmuyor.
Abi bir dahaki sefer senin filtreciye gideriz ya. Öyle yaparız ha.
Harbi git bir filtre taktır yani. Ha. Bu kadar koku çekilmez.
Hocam peki kusura bakma da.
Evde nasıl katlanıyorlar sana anlamıyorum ya.
Peki bir şey diyeceğim sana. Tamam hadi kusura bakma da. Peki sen şunu kabul edebilir misin? Ee, şu an Beyaz T V kameralarına çekildiğini ve şakalandığını biliyor musun? Dolmuşa herkesin şaka ekibi olduğunu biliyor musun? Ben Deniz Mustafa Karadeniz. Güzel de o ya. Ben Deniz Mustafa Karadeniz.
Ya bir saattir olan biten bir şey yok, beni burada yani yol boyunca bitirdiniz, doğru mu? Hepiniz işin içinde misiniz?
Canım bir televizyon programı bu.
Hepiniz işin içinde misiniz?
Canım.
Ya sizden harbi yani yani.
Bak bak bir saniye. Şimdi bu ar aramızda bir şaka değil.
Kamera nerede?
Ha, kamera olan bak. Şu kutuların içinde, kameramızda kutuların içinde. Bu kutuların içinde beyaz kameraları var.
Arkadaşlar ben yapmadım. <laughs> Yani ben söylüyorum. Ya harbi.
Anlamadın galiba. Senin yapmadığını biliyoruz zaten. Biz sana şaka yaptık.
Ben anlatayım mı olan biteni? Ben yap ben yapmadım abi.
Ha onlar anlamadılar değil mi? Yani seyirci anlamadı senin yapmadığını yani. Yaptığını.